Selamlar. Daha geçtiğimiz günlerde Marvel üzerimize bomba gibi bir sürü haber yağdırmışken yerinde durmadılar, bir haber daha patlattılar piyasaya. Adamları tebrik ediyorum, gerçekten üretkenler, gerçekten hızlılar ama biraz yavaş be abi, bırakın biraz biz de dinlenelim. Bu işin şakası tabii ki. Geçenlerde Avengers beş ve altının geleceği, hatta isimleri dahi açıklanmıştı arkadaşlar, biliyorsunuz. İşte şimdi de gelecek o Avengers filmlerinden bir tanesinin, yani Avengers beşin yönetmeni açıklandı. Bu videoda zaten o habere odaklanacağız. Lafı pek de uzatmadan şu haberden bahsetmeye geçelim artık. Ben dahil birçok Marvel hayranının isteği, gelecek olan yeni Avengers filmlerini yönetmek için eski Avengers filmlerini yönetmiş, yani en azından Avengers Endgame ve Avengers Infinity War'ı yönetmiş olan Russo Brothers'ların, Russo kardeşlerin geri dönmesiydi. Hatta buna neredeyse herkes kesin gözüyle bakıyordu. Russo kardeşler ile Marvel'ın arası şu anda gayet iyi. Hatta adamlar en son Thor Love and Thunder'ın galasına bile katıldılar. Orada röportaj falan verdiler. Hal böyle olunca herkes yeni Avengers filmleri onlara yöneteceğini düşünmüştü. Ama maalesef şimdilik durum o şekilde değil. Gelen habere göre gelecek olan yeni Avengers filmini en azından Avengers beşi Russo kardeşler yönetmeyeceklermiş. Fakat üzülmemenizi öneririm. Russo kardeşlerden birazdan bahsedeceğiz ama gelin şu Avengers beşin yönetmeninden bahsedelim ilk öncelikle. Marvel Avengers beş Kang Dynasty filmini Shang-Chi filmini yöneten yönetmenin yöneteceğini söyledi. Garip bir cümle oldu ama anladınız işte. Shang-Chi filmini yöneten Destin Daniel Cretton, artık ismi bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum. Kendisi Avengers beş için geri dönüyor. Ve ben her ne kadar Russo kardeşleri göremediğimiz için üzülsem de yönetmenin bu adam seçilmesinden ötürü memnunum arkadaşlar. Tamam, Russo kardeşler eski Avengers filmlerini çok iyi yapmışlardı, onları görmeyi çok isterdim. Ama Shang-Chi filmine baktığım zaman Shang-Chi filminin yönetmenliği de gerçekten güzel yapılmış. Shang-Chi Faz dördün iyi filmlerinden bir tanesiydi. Özellikle de yönetmenlik açısından. Bu yüzden ben bu adamın Avengers beşi yönetmesine okeyim bu arada. Ama bakın deminden beri sadece şunu söylüyorum. Avengers beş diyorum ama altıdan bahsetmiyorum. Çünkü arkadaşlar Marvel sadece bu adamın Avengers beşi yöneteceğini söylemiş. Henüz herhangi bir açıklama gelmese bile benim bu açıklamadan çıkarttığım şey Avengers beş için ayrı, Avengers altı için ayrı bir yönetmenle çalışacaklar. İşte belki de tam da o sırada Russo kardeşler devreye girebilirler. Her ne kadar onları Avengers beş filminde göremeyecek olsak bile Avengers altı filminde görebiliriz. Çünkü Russo kardeşler Thor Love and Thunder'ın galasında verdiği röportajlarda Secret Wars hikayesini yönetmeyi gerçekten çok isteriz tarzında şeyler söylemişlerdi. Marvel belki de onların hislerini kırmaz ve Secret Wars filmlerini onlara alır. Ve böylece hem hayranlar mutlu olur hem de Secret Wars için güzel bir yönetmen seçilmiş olur. Ama tabii ki ortada böyle bir haber yok, kesin bir şey yok. Bu tamamen benim çıkarımım. Belki de altıncı filmde Shang-Chi'nin yönetmeni yönetir veya bambaşka bir yönetmenle çalışırlar. Bu tamamen Marvel'a kalmış. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum bu arada. Avengers beş ve altı Part bir ve Part iki tarzında olacak. Bana soracak olursanız bu iki partı da farklı yönetmenlerin yönetmesi yerine aynı yönetmenin yönetmesi çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. En azından hani böyle bağlılık daha çok hissedilir. Tabii ki de Marvel benden daha iyi biliyordur. Artık onlar ne yaparsa kabulümüz olacak, yapacak bir şey yok. Bu arada Kevin Feige Faz dördün sonuna bilerek Avengers filmi koymadıklarını ve hayranları birazcık bekletmek istediklerini söylemiş. Ayrıca iki bin yirmi beş yılına gelecek olan Avengers filmleri için de kendisi bayağı bir iddialı. Biz de zaten gelecek olan o Avengers filmleri için çok ama çok heyecanlıyız. Zaten şunun şurasında ne kalmış ki, üç yıl var yani. üç yıl dediğin su gibi akar gelir gider diyeceğim ama yok ya. üç yıl çok uzun bir süre. üç yıl geçene kadar, Avengers beş ve altı gelene kadar artık kim öle kim kala. Şu an on dokuz yaşındayım. Avengers beş geldiğinde ben yirmi iki yaşında olacağım. Yapacak bir şey yok artık yani, bekleyen derviş muradına ermiş. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.